Bundan yüzyıllar önce deniz aşırı çok güzel bir ülke varmış. Tabi o ülkenin bir kralı, bir de prensesi. Prenses dünyalar güzeli bir kızmış. Kralın emriyle her gün prenses dolaşmak için saray muhafızlarıyla birlikte sarayın dışına çıktığında ona bakmak yasakmış. Halk onun dolaşmaya çıktığı ilan edildiğinde eğilir ve gözlerini kapatır ya da evlerine kaçışırmış. Onu görmenin bedeli ölümmüş. Günlerden bir gün yine prenses dolaşmak için çıktığında fakir bir köylü delikanlı iradesini yenememiş ve yavaşça başını kaldırıp prensese bakmış. Ve başını kaldıran fakir delikanlı ile prenses o anda göz göze gelmişler. Tabii ki tahmin edeceğiniz gibi fakir delikanlı prensese inanılmaz bir aşkla tutulmuş. Prensesin de o derin bakışlarının boş olmadığını düşünen fakir delikanlı günlerce uyuyamamış ve ölümü bile göze almak pahasına prensesi bir kez daha görmek uğruna uğraşıp durmuş. Bu arada fakir delikanlıya da tutulan güzel prenses o zarar görmesin diye günlerce kendini saraya kapatmış. Sonunda dayanamayan fakir delikanlı her şeyi göze alarak gizlice sarayın bahçe duvarına tırmanmış. Ve prensesle bir kez daha göz göze gelmişler. Fakir delikanlı hemen duvardan atlamış ve prensesle tam konuşacağı anda saray muhafızlarına yakalanmış. Kralın karşısına götürülen prenses nasıl olsa öldürüleceğini bildiğinden krala prensese duyduğu aşkını anlatmış. Kral da ölüm emrini vereceği anda prensesin yalvarışlarına dayanamayarak fakir delikanlıya başka bir ceza vermeyi kabullenmiş. İşte hikayemiz de zaten burada başlıyor. Hemen bir gemi hazırlattıran kral gidilebilecek en uzaktaki adaya bir fener yaptırmış ve fakir delikanlıyı da o adada yalnız yaşamaya mahkum etmiş.
Aradan birkaç ay geçmesine rağmen prensesi unutamayan fakir delikanlı prensese olan aşkını kağıtlara dökmüş ve martılara anlatmaya başlamış. Artık bütün martılar fakir delikanlının prensese olan aşkından haberdarmış. Sonunda martılar bile fakir delikanlıyı anlamış ve yazdığı mektupları prensese götürmeye başlamışlar. Zamanla prensesin de yazdığı mektupları fakir delikanlıya götüren martılar aracılığıyla aşkları iyice büyümüş. Ta ki bir sabah sarayın bahçesinde kahvaltı yaparlarken prensesin odasının penceresine ağzında bir mektupla konan martıyı kralın görmesine dek. Tabii korkulduğu gibi olmamış. Ağlayarak sarılmış kızına kral, hayvanlar bile bu aşkı anlarken ben anlayamadığım için utanıyorum kendimden diyerek hemen prensese bir gemi göndertip fakir delikanlıyı getirtip kendisiyle evlendireceğini söylemiş. Buna çok sevinen prenses fakir delikanlıya bir mektup yazmış ve olanları anlatmış bir bir. Tabii bu arada mektubu götürmek için bekleyen martıya da her şeyi anlatarak bütün martıların düğünlerinde orada olmalarını istemiş. Buna çok sevinen martı mektubu bir an önce ıssız adaya götürmek için çıkmış yola. Tam yolu yarılamışken yanından geçen birkaç martı arkadaşına haber verip hepsinin düğüne davetli olduğunu söylemek için gagasını açtığında mektubun düştüğünü fark etmiş. Ve mektubu tüm martılar hep birlikte aramaya başlamışlar. Fakat bir türlü bulamamışlar. Bu arada prensesten mektup alamayan fakir delikanlı yazmış olduğu mektupları göndermek için bir tek martı bile bulamamış. Biraz ilerisinde uçuyorlar fakat yanına gitmiyorlar ve mektubu arıyorlarmış. Prensesin kendisini unuttuğunu yahut istemediğini sanan fakir delikanlı, martıların onun için gelmediğini düşünerek fenerden kendisini kayaların üzerine atarak intihar etmiş. Ve maalesef ki kralın gemisi adaya vardığında fakir delikanlının soğuk bedeniyle karşılaşmışlar.
İşte o gün bugündür her şeyi düzeltmek için denizler üzerinde uçan martılar o mektubu ararlar. O mektubu bularak o inanılmaz sevgiyi ve her şeyi geri getireceklerini sanırlar. İşte bu yüzden de hep denizler üzerinde uçarlar. Martılar neden denizler üzerinde uçar?